diyorsun? Şimdi söylesin. O Allah'la gitsin. Tayyip Erdoğan orada duracaksın. <laughs> orada duracaksın. Bana göre Tayyip Erdoğan ikinci Fatih. Evet. Doğru söylüyorsun. Katılıyorum. Bugün söyledi ki ben muşey dediği Fatih dedi, gemi denizin üstünden yüzdürdü. Ben treni denizin altından geçirdim. Evet. Bu mesele, Bu herkese nasip olmaz. Evet. Niye olmadı şimdiye kadar? Evet. Olmaz. Bunu söyledi. İyi adam yani. Fatih Sultan dedi. Gemiyi defeden depeye sürdü şey yaptı. Denize indirdi Halice dedi. Ben denizin nasıl yan girdim dedi. Bu sefer İstanbul'da dedi. Sis oldu. Gemiler durdu dedi. Günde 300 bin kişi o şeyin altından geçti. Evet. ile. Marmara. Öyle babam. <laughs> Vallahi böyle güzel. Allah sevap <laughs> Daha ne yapsın Tayyip Erdoğan değil mi? He? Daha ne yapsın? Hırsızlık yaptı diyorlar ama. He? Hırsızlık yaptı diyorlar. bana bak. Siz zeki insanlarsınız. Bu Tayyip Erdoğan altı hali bir hükümet ha, değil ki. Tayyip Erdoğan on iki seneden beri Türkiye hizmet veriyor. Yani söyle bu sene mi yaptı? Var mı böyle Evet. Bu Allah ver ya, Allah kurtma metne Bu muhalifeti şeytanların hazırladığı bir proje. Evet. Yok böyle bir şey. Kim bunu kim yaptı? Baba, para babaları yaptı. Evet. Beş beş on milyonlar da O para orada sakabilmişlerdir. Evet. Oho. Hocaya ne diyorsun? Ha? Hocaya? Benim babam, sana ne Fethullah Gülen Hocaya. Benim kulağım ağırdı uyuyor. Böyle bir yanlış konuşuyor. Ha, Fethullah Gülen Hoca'ya diyorum. Ona ne diyorsun? ha, o, ha onu da söylüyorum. Şimdi <laughs> bana göre doğru. Ben kişisel görüşüm. Ben Fethullah Hoca'nın tehlikeli olduğunu beş seneden beri biliyorum. Fethullah Hoca'nın amacı Türkiye'yi teslim etmek idi. Ben bunu beş seneden beri bekliyordum. Evet. Bekliyordum. Ya yine bugün daha birazdan güne söyledi şu Bana bedduva diyor dedi. Bana dünya bedduva ediyor. Bana yeter dedi. Şimdi sen beni niye çok konuşturuyorsun? Ben çekiyorum seni kaydediyorum. He? Tay kaydediyorum seni. Tayyip Erdoğan'a gönderirim belki bunu. Göndereyim mi? Kime? Tayyip Erdoğan'a. Tayyip Erdoğan'a. Mektup yazdım, selam kelam yazdım ama cevabını alamadım. Alamadın mı? <gülüyor> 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 Belki buna yazar ya. Ha? Yok. Gelsin mi görsün ziyaret etsin ya. seni. Ben onu bana kıyamam. Öyle mi? Türkiye'nin Bana Allah uzun ömür versin. Zıvar. <laughs> Tayyip Erdoğan'a Türkiye'nin <laughs> en az 15'in ihtiyacı var. Evet. Türkiye'nin varsa <laughs> Evet. Yoksa... Nerede nereye? <gülüyor> evet. <gülüyor> Sen eski iktidarlarda da hatırlıyorsun değil mi? He? Menderes'i hatırlıyor musun? Oo. Menderes'in eden bunda şöyle söyleyeyim sana. Bana bak <laughs> ya. belki işinizde <laughs> e, AK Parti muhalif olur, olur ama yaşadığımı söyleyeceğim <laughs> ben. Evet. 1956'da ben askerden 1962'de Evet, referanduma <laughs> gittiler. Menderes asalım mı aslında? Kaç sene olmuştu Mendres asalım? Bana <laughs> kar seçim kartı geldi. Oyumuzda kılıçlıya kullanıyoruz. Oraya çıktım. Şimdi azıcık onu istemiyorum ama. <laughs> Ağzı bu Halk Partisi'nin hotlat. <laughs> Oraya çıktım. <laughs> Halk Partisi'nin topları <laughs> orada. <'nın>, Masa başında. <laughs> ben kartı verdim. Zarf aldım, hücreye girdim. Evet var, hayır yok. Kağıt. Yok ya. Evet var, hayır yok. Çıktım dışarı. Attım kaldırdım darp onlara. Niye böyle yaptın? Canlı. Dedim siz seçimi yapmışsınız dedim. Seçime gerek yok. Anladın Allah neyse neyse. Şimdi şöyle de söyleyeyim. Belki çok konuşuyorum. Yok, ya. Bu harfasız özarlı yedi. Evet. Ecevit'i de yedi. Evet. mi? ama şey, <laughs> de mi Erdoğan da bazılarında kaldı. Yiyemezler değil mi Erdoğan'ı? Yiyemezler. Yiyemezler. Göçönü buraya kalsın. Öyle değil mi? <laughs>